Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Minecraft videosu çekemiyorum. Minecraft'ı daha yükleyemedim. O yüzden şimdilik Brawl Stars oynayacağız.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar, ben sizin için kalkıp bu şeyde bu saatte saat 9'da video çekiyorum. Ama siz like bile atmıyorsunuz. Bu ne?
Back on the grind.
9'da kalktım, telefonu aldım, video çektim.
Boring. YOLO! Woo!
Kimin üzerine atlayayım? Frank'in ya. Ama Frank'e vursanız ölecek.
Boring.
Bu adamlar oynamayı biliyor. Ben de oynamak diye bir şey bilmiyorum. Ben hariç diğerleri bot.
Try hard. YOLO! Woo!
Oğlum boşuna yapıyorsun oğlum ya. Biri öldü ki.
Don't be salty.
İyi. Bir tane şey kazandık.
So lame.
Elmas kapmacaya geçeceğiz. Sonra savaş topu, sonra kadar. İkincisini de kazanalım.
This is so lame.
Hemen dolduralım. Öldürdük. Dynamike'ı da aldık. Yanlışlıkla boşaltladım. Ah be, öldüm. Bekle bekle.
Lol.
Bir kere ölmüş olabilirim şu an.
Oğlum canım bir git peşimden. Bekle bekle. Sen çok kaşındın ben buna.
Great, now everyone hates me.
Senin yanına öyle bir iş yapıyorum ki. Hiç görmediğim bir uçum. Evet, 6 yıldızla bu maçı da bitirdik. Yıldız oyuncu benim. Görevim doldu. Ve yine maalesef Ender çıkıyor. Ha, bir şey getirdi. Açıyorum. Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Hangi karakter seçsem Edgar ya. Bu maç full Edgar oynayacağım. Oo, kitap okudum.
Boring.
Ölümsüz totemi var.
That was too close. Ew. Wow, you are so awesome. Boring.
Özel gücüm doldu arkadaşlar, merak etmeyin. Hadi ikinci özelliğini alacağım. Alamadım.
That was too close. YOLO. Woo. So unfair. That was too close.
Oğlum bizdeki Frank'le hiç bana destek vermiyor ki ya.
I could do this if I wanted to.
Her şeyle tek dövüşüyor. Şurada yanına bir güçlü karakter.
I could do this if I wanted to.
Ağlama ya. En azından sonsuz canım var.
Do this if I wanted to.
Hayda. Eşit mi abi bunlar?
I could do this if I wanted to.
Ben ikinci hesabımda olduğum için kötü olabilirim ama biri bronz, birinin aşamalısı yok. Bu ne abi ya? Adamlara baksan elması geçen var. Gizemliye geçen var. Hiper kol efsanevi kostümü olan var. Bizde niye yok? Supercell cevap bekliyorum.
Al işte bak.
I'm lagging.
Hiç bu adamlar da bana bir şey yaramıyor ki.
Boring.
Bir yıldıza bile yaramıyorlar ya. Bot musunuz abi ya? Botlar oynuyor benimle ya.
YOLO. Woo.
Şikayet edeceğim ya. Ah. Ya yok bu sefer bizim takımda.
Back on the grind.
Şu Brock çok bana dalıyor biraz. Renk aldım. Brock orada canım 24 iken bana ne yapıyor? Brock sen kaşındın. Gel. Oğlum. Bekle Brock bekle.
Back on the grind.
Şimdi benim hiper şarjım dolu. Özelliklerim de öyle. Beni öldürürseniz sizi çok fena döverim çünkü birini öldürürüm. Beni mi öldürürüm? Döverim seni.
So lame.
Yok hocam.
This is so lame.
Bir de şu Brock'a dersini versin ya. Uzaktan uzaktan. Sıkıyor şöyle. Sonra bir şey atıp kaçıyor.
Back on the grind.
Bir şey olmaz ki, bunun şeyi bitecek. Hayda. Hepsi emoji yapıyor. Ben böyle maç oynamam abi ya.
Boring.
Ben böyle karakterlerle oynamam. Adamlara gelenlere bak, bize bak ya. İlk defa düzgün geldi. Tebrikler.
Boring.
Tebrikler Spike kardeşim. İlk düzgün gelen sensin.
It's time for some action.
Burada da çok iyi Spike beklemiyorum.
Niye Edgar seçtiğinde Frank oluyor? Herkes Edgar seçtiğini bilir.
Great, now everyone hates me.
Edgar Frankly ya kole oldu. Bilmiyor ki ya. Frank de çok saçma.
Big yikes. Wow, you are so awesome.
Öldüm ya. Bekle hemen.
Make me!
Şimdi bir sürü kişi öldüreceğim. Çok iyi.
You can't make me!
Benim kadar kişi öldürebilen olmamış.
So lame.
Onun Frank'in canı bir vursanız ölecek.
Can't believe I have to do this.
999 vuran karakter var mı? Canı da doldurmuş canını. Frank.
Way!
Neyse en azından öldürdüm.
You can't make me!
Kazandık.
Back on the grind.
Görev doldu. Geliyor mu?
Carl is my name.
Karlı da açmadın mı demeyin, bu benim ana hesabım değil.
Geology is my game.
Gerçek hesabım 36 karakter.
Back on the grind.
İnanmayanlar için bu baştan sonra göstereceğim.
No way!
Ha! Biraz kalkan malkan attı. <coughs> Ya dibime girme işte. Brocklar Edgar'lara daldığında çok gıcık oluyor. Ya bak.
I'm shook.
Sen yanımda olsan var ya. Seni var ya.
Lame. Leave me alone!
Uzaktan böyle 2 saattir özellik kullanıyorsun ama. Kullanıyorsun ama. Öldün. Takım arkadaşları da onun yanında ona destek oluyor.
Back on the grind.
Ben böyle şey görmedim.
I'm lagging.
Brock, az önce yaptığımı yine mi yapayım istiyorsun abi?
Me alone.
Ben ölürsem hiçbir işe yaramaz bu takım. Bir de şu Mortis var. Yıldız oyuncu olmazsam bir şey bilmiyorum. Nasıl oğlum? Adam bir şey yapmadı. 300 kere öldürdüm adamı. Adam bir dokunuş yapmadı. Nasıl o yıldız? Supercell karar vermeyi bilmiyorsun. Hangi etkinlik? Aa, doğru, elmas kapmacaya geçtik. Nasıl ya? Oğlum adamı 30 kere öldürdüm, adam yıldız öldü. Oh, bu sefer bizim takım güzel çıktı.
YOLO, woo. I'm lagging.
What the f was that?
I low-key
Ha. Ultisini boşalttı. Adamlar orada boş boş savaşıyor. Ben de burada adamları öldürmezken yıldız topluyorum. Nasıl fikir?
Don't touch the stuff.
Frank kanka çok iyi bir kankasın. Benim için orada savaşıyorsun. Bu sen de çok kaşınıyorsun. Haberin olsun.
Boring.
Şimdi şunu yapacağım.
Wow, hardcore. So lame.
Oha oğlum, yakından Frank'i ben harbi nasıl alayım? Frank'i koruyun. Peki Frank'i öldürdüler. Tüm yıldızlar onda. Bull'a dal Jesse. Jesse Bull'a dal, benim canım az.
I'm lagging.
Oğlum 3 saniye.
Can I kick it?
Frank orada nasıl öldü? Bir saniye dayanamadın abi. Bir saniye olmadı.
Back on the grind.
Ben böyle kötü bir takım görmedim. Her takıma girdiğimde benden iyi kişi yok oğlum. Allah Allah.
300 kişi üzerime atladı.
Can't believe I have to do this.
Oğlum nasıl 4000 vurabiliyorsun?
This is so lame.
Oğlum yavaş. Yok, her şey bende değil. Her şey Angelo'da. Angelo'yu öldürdüm. Şimdi de oğlum. Kaç. Şu anda her şey benim elimde. Her şey benim elimde. Koruyun beni oğlum. Ben ölürsem siz de bitersiniz. Ben ölmediğim sürece sıkıntı yok. Tamam. Yıldız oyuncu değilsem bir şey yapmadı. Öldü bombası bir isabet. Supercell yemin ederim etmeyi bilmeyen bir başkanmış. Bugün gece yattım. Sabah kalktım. Telefonu aldım. Ne gördüm biliyor musunuz? Clash of Clans'ta köyüme biri baskın yapmış. 9 askerimi öldürmüş. Sıkıldım ya. PUBG'de biraz WoW oynayacağım. Oğlum ben videoda mıydım? Ha, videodaymış. Hadi görüşürüz. İzlemiyorsunuz hala değil mi?